Ne kalecisi?
Rüştü Reçber, Rüştü ben Rüştü. Sen de Nihat'sın hadi.
Nihat!
Nihat gol!
Tuncay şimdi anlayacak. Yok öyle bir şey kanka.
Rüştü. Rüştü!
Vurdun. Rüştü Reçber.
Rüştü! Oo. Sana mı soracağız yarra?
Kaleci bari.
Dokan Dokan Dokan! <laughs> Yazma geri zekalı. Onunu sikeyim ters köşe.
Kanka.
Oh! Aa! Ne oluyor, top nerede?
<laughs> Top nerede?
<laughs> Top. Rüştü!
Ahmet koş.
Rüştü! Peterçe! Rüştü! De. Rüştü! Ananı sikeyim!
Ulan nasıl kurt? Ahmet tutma.
<laughs> Siktir oğlum, ayıp.
Tutmasana.
Rüştü kalede! Rüştü ne yaptın Rüştü?
Ya Rüştü'nün anası. Bu çocuk al amına.
Nihat'ın topu tuttu. <laughs>
Ya kanka niye tutuyorsun, ananı mı s**tin ya?
Kanka ya siktir git ya.
Al.
İnanılmaz. İnanılmaz. Peterçe. Sikerim ananı. Peterçe.
Vur. Vur tut.
Peterçe.
Ya Ahmet tuttun topa bak ya.
İnanılmaz bir kurtarış.
Tut bunu da.
Ananı sikeyim.
Utku. Tamam mı?
Kanka ha,
Main quest'te.
Rüştü. Rüştü.
yapalım mı diyecektim işin yoksa.
Vaa!
Bir de bizim kaleciye bak.
Ne?
Gibi duruyor.
Grup almam lazım. Güzel bir kasılmam lazım. Tek girebiliyoruz.
40, 40 istiyor galiba.
Gol!
40 lira.
Neyse dur, bilerek yiyeceğim Dokan. Dokan çek Dokan.
Bilerek yiyeceğim kanka. Koku çek.
<laughs> Dokan dur dur yiyeceğim. Ananı sikim attığı gole bak. CTRL'ye bastım tutmadı amına koy.
<laughs>
<laughs> Taklatmayın orospu çocukları. Dokan şu pas ver.
Kanka boş kale daha ne yapayım?
Oh yeah.
Koşuyorum.
Ha sikerim.
Helal. Ahmet at çabuk.
Attım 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 attım. İtir itir itir. Oo.
Ben bu oyunu öğrendim mi oğlum?
Dokan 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 Dokan.
Telefonum nerede ya? Ya.
Hadi Dokan edit var, edit var. Bu videodan sonra edit var. Uf.
Helal lan. O savunma hatasını bana yapmayacaktın.
Uf.
Bil hocam.
Uf.
Savunma hatasını bana yapmayacaktın.
Takla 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 takla. Takla C'ye bas, şey yap.
Oğlum şarkının adı neydi?
<clears throat>
Alo. Alo.
<laughs>
Ya bakıyorum kanka.
Vaa! Dokan ilerle.
Kanka Zeynep Bastık alo yaz.
Alo, alo.
Real yaz bir de sonra.
Real ananı mı?
Alo Baby'ymiş şarkının adı direkt.
Bas Dokan bas. Alo alo baby.
Yok daha neler ama.
Alo baby.
Alo baby çıkmasın oğlum sonra.
<laughs> Kilo kilo telefon.
Rejo'nun şarkısı.
Neyse bari onu da açalım. Play track.
Hop.
Helal.
Volkan.
At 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 uzun top.
Allo baby.
Attım attım attım. Pas pas gel sola amına oğlum ne biçim forvet.
Top nerede?
Geldim geldim geldim. Geldim dıştayım dıştayım dıştayım. İrfan Can, İrfan Can Kahveci. İrfan Can.
Bu ara FIFA oynayak lan bugün.
Alo Paro'ymuş kanka. Alo Paro.
Biz oynuyoruz ya oğlum.
<laughs> Biz oynuyoruz. Biz FIFA oynuyoruz.
Ya Ahmet siktir git. Ahmet oyunu sen niye oynuyorsun oğlum? FIFA 22'nin var amına koyayım.
Of.
Oh be!
Kanka bunun tadı bir başka. Şunun tadını bilenler like
Evet oğlum valla.
Ya biz siktirin gidin aga bok gibi
atsın.
Kanka çok eğlenceli.
oyun ama.
<laughs> Oğlum baksana Volkan Demirel oldu.
Oğlum aramızda yapsak okey tamam da.
Po.
Oğlum yanlış şarkı açtı çocuk ya.
Dokan dur şarkı açıyorum.
Ben açtım oğlum bunu da yani ilkini yazdım çıkmadı normali.
Hı. Ben açtım.
Şef vardı.
Tamam şey yaptım ben.
Al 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 al.
Topuk.
Pas attım sana hadi vur.
Skip at kanka bir kere.
Kanka hareketi gördün mü?
Yok şarkı çalsın bunu bilerek açtım.
Gördün mü?
Al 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 al.
<laughs> Okey okey.
Dokan.
Müslüm Seyit Efendi.
<laughs> Şarkıyla uyumlu oldu.
O neydi oğlum?
Şarkıyla uyumlu.
Ananı sikeyim boğuluyordum.
<laughs> Şarkıyla uyumlu oldu. <laughs> Oy.
Ananı sikeyim.
Nasıl dans ediyor?
Ananı sikeyim şarkıyı hiç dinlememiştim biliyor musunuz? <clears throat> Sadece nakaratı biliyorum.
4.
Onu sikerim. Dokan.
Kanka nere?
Da CTR'de yarram.
Kanka niye alta bastınız yanlışlıkla?
<laughs>
<laughs>
Aa, bu ne?
Ya ananı sikeyim
Dokan Dokan bana bak.
<laughs> Albüm Müslüm Cabbar versiyonu açtım yanlış.
ya.
Tam şey tam.
<laughs>
Seni inandırsın bu.
Bilen tutuyorum orospu çocuğu.
Nihat.
Michael Jackson da amına koyayım.
Eminim.
Oğlum Mem abim geldi ya.